Mahiyetteki önergeler üzerinde ilk söz Antalya Milletvekili Serap Yazıcı Özbudun'a aittir. Sayın Yazıcı Özbudun, buyurun.
Teşekkürler Sayın Başkan. Teklifin 10. maddesi aslında hukuk devletini ihlal bakımından ve anayasal hürriyetleri tehdit bakımından, dolayısıyla demokrasiyi tehdit bakımından en ciddi hükümlerden biri. Neden? Çünkü bu Türk Ceza Kanunu'nun 220. maddesine 6. fıkrayı ekliyor. Bu fıkrada aslında suç örgütüne üye olmamakla birlikte, örgüte üye olmamakla birlikte örgüt adına suç işleme şeklinde bir fiil düzenleniyor. Fiil öylesine müphem ve muğlak kavramlarla tanımlanmış ki hangi fiilin bu suçu teşkil ettiği veya etmediği konusunda yargı kuruluşları mutlak bir takdir yetkisine sahip kılınmış. Bir başka deyişle bu hüküm kapsamında aslında yargı iktidarına suç yaratma yetkisi devredilmiş. Halbuki anayasamızın ikinci maddesinde yer alan hukuk devleti ilkesi suç ve ceza yaratma iktidarının yasama organına ait olduğu anlamına gelen suç ve cezanın kanuniliği ilkesini ihtiva etmekte. Ve anayasa koyucu hukuk devleti ilkesinde bu kavram mündemiç olduğu halde konunun önemine binaen ayrıca ve açıkça 38. maddede de bu ilkeye yer vermiş durumda. Haliyle 220. maddenin 6. fıkrasına eklenen bu hüküm bir yandan anayasamızın 2. maddesini, diğer yandan 38. maddesini ihlal etmektedir. Üstelik maddenin gerekçesine baktığınız zaman sözüm ona Anayasa Mahkemesi'nin Aralık 2023'te yayınladığı kararın gereklerini yerine getirmek üzere bu hükmün tanzim edildiği ifade edilmiştir. Oysa Anayasa Mahkemesi'nin kararını incelediğimizde mahkeme tam da demin benim ifade ettiğim anayasaya aykırılık sorunlarına değinmek suretiyle bir önceki hükmü aynı gerekçelerle iptal etmiştir. Yüksek Mahkeme şunu demektedir: eğer suç düzenleyen bir hüküm böylesine müphem muğlak kavramlarla hükme bağlanacak olursa o takdirde hukuk devletinin belirlilik ilkesi ihlal edilir ve böylece suç ve cezanın kanuniliği ilkesi de ihlal edilmiş olur. Üstelik Anayasa Mahkemesi çok mühim bir konuya daha dikkat çekiyor. Yüksek Mahkeme'ye göre böyle bir suç tanımını kabul etmek mümkün değil. Çünkü suçu düzenleyen hükümde mutlaka şüpheye yer bırakmayan açıklıkla bir tanım olmalı. Ama bu hüküm karşısında bir anayasal hürriyet kullanılırken hürriyetin süjesine suç işlediği gerekçesiyle ceza uygulanacaktır diyor.
Ve bu bağlamda ifade hürriyetini, örgüt kurma hürriyetini, örgütlenme hürriyetini, basın yayın hürriyetini, bilim sanat hürriyetini ve din hürriyetini işaret ediyor Anayasa Mahkemesi. Gerçekten de ne olacak eğer bu hüküm yürürlüğe girerse aslında anayasal hürriyetini kullanan bir vatandaş suç işlediği gerekçesiyle cezalandıracak. Bakın çok yeni olarak Hürriyet Evi, Freedom House'un 2024 Dünyadaki Özgürlük Raporu yayınlandı ve Türkiye için ne söyleniyor biliyor musunuz? Şunlar söyleniyor. Bir kez Türkiye 2018'den beri bu raporlara göre özgür olmayan ülkeler kategorisinde ve deniyor ki Türkiye'de iktidar sahipleri ellerindeki yetkileri kullanarak öylesine manipülatif politikalar izlemektedir ki bir kere seçim arenasında oyun koşullarını eşitsiz kılmaktadır. Böylece muhalefetin iktidara tırmanmasını engellemektedir. Seçim yarışı eşit değildir. Bu seçim yarışını eşitsiz kılan düzenlemelerle iktidar el değiştirememektedir. Bu durum demokrasiyi tehdit etmekte, otoritarizmi pekiştirmektedir. Yani tam da bu hükümle ulaşılmak istenen maksadı ifade ediyor Hürriyet Evi. Dolayısıyla biz bu hükmün metinden çıkarılması gerektiğini savunuyoruz. Ayrıca değerli milletvekilleri, bu hükümde fiil ceza dengesi de ihlal edilmiştir. Hükmün ilk fıkrasında çok ağır bir fiil düzenlenmekte ve ceza olarak üst sınır 4 yıl, pardon, alt sınır 4 yıl, üst sınır olarak 8 yıla hükmedilmektedir. İkinci fıkrada nispeten daha hafif bir hüküm, daha hafif bir suç tanımlanmakta ve cezanın alt sınırı 2 yıl, üst sınırı 4 yıl olarak düzenlenmektedir. Peki bu 6. fıkraya eklenmesi planlanan hüküm nasıl? İlk iki fıkraya kıyasla çok daha hafif bir suç aslında tanımlanıyor. Ama
Sayın Yazıcı Özbudun, lütfen tamamlayın.
Sayın Başkan, evet. Cezanın alt sınırı olarak 2 yıl 6 ay, üst sınır olarak ise 6 yıl düzenlenmektedir. Dolayısıyla burada fiil ceza dengesi de bozulmaktadır. Ayrıca bu hüküm ülke düzeyinde eşitsiz uygulamalara yol açacaktır. Çünkü her yargı kuruluşu mutlak bir keyfiyetle karar verecektir. Böylece anayasanın eşitlik ilkesini düzenleyen 10. maddesi de ihlal edilecektir. Biz bütün muhalefet partileri olarak komisyonda bu hükmün metinden çıkarılması gerektiğini savunduk. Ama kimse bizi dinlemedi. Burada bir daha tekrarlıyoruz. Saadet Gelecek grubu olarak bu hüküm metinden çıkarılmalıdır. Aksi halde bu hükümle vatandaşların hepsi anayasal hürriyetlerini kullandıkları halde maalesef suç işledikleri gerekçesiyle ağır hükümler giyecektir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Yazıcı Özbudun.